Herkese merhaba. Ben bugün kardeşimle sürpriz kutuları açacağım. Kardeşim bir tane, ben de bir tane. İlk önce ben açacağım. Açtım. Şimdi kardeşim açacak. Şimdi ikimiz de açtık. İlk önce kız hepsini çıkartacağız. Bende çok varmış. Kardeşim de çıkartıyor. Şimdi şimdi ilk önce kızlarımızı açacağız. Benim kızım böyleymiş. Çıkartalım. Kardeşim de çıkartacak şu anda. Benim kızım <laughs> kardeşiminkinden daha büyük olmuş. Ama bir şey yok. Şimdi saçlarımız, o yüzümüzü şey yapacağız. Ben yüzümü açtım. Kardeşim de şimdi size yüzünü gösterecek. Çok komik ama. Benimki de böyle. Şimdi saçlarımızı açacağız. Benim şu anda kuromi olmalı. Bence güzel. Kardeşiminkini ne bakın, çok komik.
Bu ne?
Kardeşim bunu bilmediği için ben yapıyorum ama bu komik olacak. Şimdi biz kıyafetlerimizi çıkartacağız. Kıyafetlerimiz çok güzel. Bir gösterelim kıyafetlerimizi. Çok büyük, çok güzel. Şimdi takalım. Gerçekten benim kuromiymiş.
Kardeşiminki bitti. Böyle oldu ama komik yine de. Ben de ben de sadece tokalar kaldı. Evet, şimdi ikimizindeki bitti. Bakın bu şey, onun adını bilmiyorum. Bu da kuromi. <laughs> Kardeşler oldu. Çok bu çok çok küçük. Tamam, herkese görüşürüz. Bay bay.